Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Kanada GP'yi Lewis Hamilton kazandı. Sardunya Rallisi'ne zaferin adı Ott Tanak. Kupalar tasarlayan Yavuz Yılmaz Süper Spor'un konuğu. Sıra dışı motosikletçiler Brezilya Minas Riders'ta nefesleri kesti. Formula 1 pilotları pistte karavanla yarıştı. Tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezonun 7. yarışına Kanada ev sahipliği yaptı. 70 tur üzerinden koşulan yarışı İngiliz pilot Lewis Hamilton kazandı. Takım arkadaşı Valtteri Bottas ikinci olurken Daniel Ricciardo podyumu tamamlayan isim oldu. Dünyanın bir numaralı motor sporları organizasyonu Formula 1'de sezonun 7. yarışına Kanada ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Gilles Villeneuve pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarına Lewis Hamilton damgasını vurdu. Sıralamaların son seansındaki ilk turunda elde ettiği 1 dakika 11 saniye 791'lik süresiyle en hızlı tur rekorunu kıran Hamilton, ikinci hakkında 1 dakika 11 saniye 459'luk zamanıyla derecesini daha da geliştirdi ve pole pozisyonu kazandı. Hamilton bu pistte 6. kez pole pozisyonunu kazanarak Michael Schumacher'ın rekoruna ortak olurken toplamda 65. pole pozisyonu zaferiyle idolü Ayrton Senna'yı yakaladı.
It was a sexy lap. <laughs> It was a great lap. I can't believe that it came together so well. The first sector was fantastic, and then just managed to be just a little bit up on each one. But the team did a fantastic, fantastic job to learn from our mistakes in the last race and really build up for this race. So I owe it all to them. Everyone back at the factory, a big thank you to them.
Hamilton'ı sıralamalarda en yakından takip eden isim Ferrari'nin şampiyona lideri pilotu Sebastian Vettel oldu. Son seansta 3 yeni lastikle piste çıkan Vettel son iki turunda derecesini geliştirse de Hamilton'ın 0.330 saniye gerisinde kaldı. Mercedes takımının diğer pilotu Valtteri Bottas takım arkadaşının 0.7 saniye gerisinde 3. olurken onu 0.8 saniye geride kalan Kimi Raikkonen takip etti. Yarış günü heyecan doruktaydı. Kanada GP'ye pole pozisyonundan başlayan Hamilton iyi bir startla yerini korudu. Yarışa ikinci sıradan başlayan Ferrari takım pilotu Sebastian Vettel, startta Max Verstappen'in araç kanadına çarpması sonucu gerileyerek pite girmek zorunda kaldı. Vettel 18. sıraya kadar geriledi.
It's a waste of time, man.
Yarışın ilerleyen bölümünde Ricciardo ile Force India ve Ferrari takım sürücüleri arasında yakın mücadele oldu. Kanada GP'yi baştan sona lider götüren Mercedes takım pilotu Lewis Hamilton 1 saat 33 dakika 5 saniye 154'lük derecesiyle bu sezon 3. kariyerinin 56. birinciliğine imza attı.
I had my first pole here, I had my first win here 10 years ago, so to repeat it this weekend is incredibly special. And I know I really have to thank my team who made this possible. All the guys back at the factory have worked so hard to really fix what we had in the last race, to bring it here and really give it to the Ferrari.
Kanada'da 6. kez zafere ulaşan Büyük Britanyalı sürücünün 19.8 saniye arkasında bitiş çizgisine gelen takım arkadaşı Fin pilot Valtteri Bottas ikinci, liderin 35.3 saniye gerisindeki Red Bull takımının Avustralyalı sürücüsü Daniel Ricciardo ise 3. oldu. Erken pite gelerek ön kanat değiştiren ve 18. sıraya düşen Vettel son bölümde ultra yumuşak lastiklere geçti. Vettel farkı kapattıktan sonra sırasıyla Force India sürücülerini geride bıraktı. Bu esnada bir kez pist dışına taşan Vettel, Ricciardo'nun 0.6 saniye arkasında 4. sırada yarışı tamamladı.
Engine. Engine blew up.
Son iki tura kadar 10. sıradaki yerini koruyan Fernando Alonso ise motor sorunuyla Kanada GP'ye erken veda etti.
Yarışı tamamlayamayan isimler Alonso ile birlikte Toro Rosso'dan Daniel Kvyat, Red Bull'dan Max Verstappen, Williams'tan Felipe Massa ve Toro Rosso'dan Carlos Sainz oldu.
Somebody just pushed me completely.
Verstappen harika bir startın ardından ikinci sıraya yükselerek yerini korusa da bir süre sonra aracındaki sorun nedeniyle kenara çekilmek zorunda kaldı. Yarışın ilk turunda Massa ve Sainz yarış dışı kaldı. Sainz yanındaki Grosjean'ı görmeyerek onun üstüne sürünce temas yaşadılar ve kontrolsüz bir şekilde şikana giderek önündeki Massa'ya vurdu. Bu sonuçların ardından pilotlar klasmanında Sebastian Vettel 141 puanla zirvede, Lewis Hamilton 129 puanla ikinci, Valtteri Bottas 93 puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Mercedes 222 puanla lider, Ferrari 214 puanla ikinci, Red Bull 112 puanla üçüncü sırada bulunuyor. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezon tam gaz devam ediyor. Takvimin 7. yarışı İtalya'da start aldı. Rally'de 19 özel etap geçildi. Yaklaşık 312 kilometre pilotlar zamana karşı yarıştı. Zorlu mücadeleyi Ott Tanak kazandı. Dünya Rally Şampiyonası'nda sezonun 7. yarışına İtalya ev sahipliği yaptı. Usta pilotlar Sardunya Adası'nda 19 özel etapta yaklaşık 312 kilometre mesafe kat etti. Rally özel seyirci etabıyla başladı. 2 kilometrelik özel seyirci etabında en iyi dereceyi 2 dakika 1.8 saniyelik zamanıyla Hyundai pilotu Thierry Neuville yaptı. Neuville'i M Sport'tan Ott Tanak sadece 0.2 saniye farkla takip etti. İlk etap sonunda 3. Dani Sordo oldu.
Sardunya Rallisi'nin ilk uzun gününde Yeni Zelandalı pilot Hayden Paddon ilk sırada yer aldı. Bu sezon birçok kez şanssızlık yaşayan Hyundai pilotu günü 8.2 saniye farkla lider tamamladı. İki kez lastik patlatan ve tek yedeği olan Neuville zaman kaybetse de ikinci sırada günü bitirmeyi başardı. Neuville'in sadece 1.3 saniye gerisinde ise M-Sport pilotu Ott Tanak yer aldı.
Into short, fast four right. Oh, you bastard. Oh. You all right, Paul? Yeah.
Rally'nin ikinci günü şanssızlık yaşayan isimlerden Kris Meeke takla atarak yarışa erken veda etti. Craig Breen ise vites kutusu arızasıyla günü tamamlayamadı. Rally'nin üçüncü günü pilotlar 143 kilometre yol kat etti. Uzun süre liderliği elinde bulunduran Paddon, günün ikinci bölümünün ilk etabında kayarak bankete çarptı ve aracın sağ arka tarafı hasar aldı. Geçilen 6 etabın 3'ünde en iyi zamanlara Ott Tanak imza attı. Tanak'ı 24.3 saniye geriden Latvala takip etti. Güne ikinci sıradan başlamasına rağmen fren arızası yaşayarak yaklaşık 1 dakika zaman kaybeden Thierry Neuville, Latvala'nın 37.9 saniye ardından 3. sırada yer aldı. Rally'nin son günü M-Sport pilotu Ott Tanak liderliğini korudu. Tanak Sardunya Rallisi'ni 3 saat 25 dakika 15.1 saniyelik derecesiyle birinci sırada tamamladı. Estonyalı sürücü böylece WRC'de ilk zaferini elde etmeyi başardı. Toyota sürücüsü Jari-Matti Latvala 12.3 saniye farklı ikinci olurken Hyundai pilotu Thierry Neuville üçüncü oldu. Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Sebastian Ogier 141 puanla zirvede, Thierry Neuville 123 puanla ikinci, Ott Tanak 108 puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise M-Sport 234 puanla lider, Hyundai 194 puanla ikinci, Toyota 143 puanla üçüncü sırada yer alıyor.
İki teker dünyasıyla devam ediyoruz. Sıra dışı motosikletçiler Brezilya Minas Riders'la sezonu açtı. Renkli görüntüler şimdi Süper Spor'da. Dünyanın en zorlu motor sporları branşı Hard Enduro'da sezonun ilk yarışı Red Bull Minas Riders'a Brezilya'nın Belo Horizonte kenti ev sahipliği yaptı. Zorlu hava koşulları nedeniyle yarış 4 günden 2 güne düşürüldü. Sıra dışı motosikletçiler yağmur altında zorlu parkurda podyum mücadelesi verdi. Yağmurun altında koşulan yarışa izleyicinin ilgisi büyüktü. Sezonun ilk mücadelesinde Graham Jarvis 2016 şampiyonu Alfredo Gomez'i geride bırakarak zirvede yer aldı. Tecrübeli pilot Graham Jarvis ülkemizde düzenlenen Red Bull Sea to Sky'da 4 kez birinciliği elde etmişti. Brezilya'da ikincilik Corey Webb'in oldu. Yarışta üçüncülüğü ise geçen senenin birincisi Alfredo Gomez elde etti. Formula 1'in Türkiye ayağını kazanan Sebastian Vettel'in kaldırdığı kupayı tasarlayan Yavuz Yılmaz Süper Spor'un konuğu. Motor sporları dünyasına birbirinden özgün değerli kupalar tasarlayan Yavuz Yılmaz konuğumuz. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir atmosferde bizi karşıladınız. Buram buram motor sporları kokuyor.
Evet, böyle yaşıyoruz. Yani her yaşam alanımızda motor sporları var. Burası da sergilediğimiz bölüm. 15 aydır açık olan bir sergi. Motor sporları yaptığım kendi ürünlerimi burada eşime, dostuma ve sizler gibi motor sporları hayranlarına sergiliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Burada birbirinden değerli kupalar görüyorum.
Evet.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kupaları tasarlarken ilham kaynağınız neler?
Ben genelde yapmış olduğum tasarımların hepsini motor sporlarının renkleriyle ve almış oldukları başarılarla ilgili ya da o andaki organizasyonun Pistine göre ya da işte o andaki doğal ortamına göre bir tasarım yapmaya çalışıyorum.
Evet, burada Dakar görüyorum, Formula 1 görüyorum.
Evet.
Birden fazla tasarım var. Sizin için en özel olan, en kıymetlisi hangisi?
Bu benim için en önemlisi. 2011'deki Türkiye'de yapılan son Formula 1'in kupasını ben tasarlayıp ürettim. Bu tasarım her zaman için benim için öncelikli. Yine Sebastian Loeb'e WRC şampiyonluğunu anlatan 9 yıl biliyorsunuz arka arkaya şampiyonluk aldı.
Evet.
Bunu kendisine İstanbul'daki gala gecesinde sunma fırsatım oldu. Bu da benim için çok önemli bir tasarım.
2011 yılında Türkiye'deki son Formula 1 yarışını izlemiştik ve Sebastian Vettel birinci sırada damalı bayrağı gördü.
Evet.
Ve sizin tasarladığınız o harika kupayı kaldırdı ve podyumda Formula 1 severleri selamladı.
Evet, tabii.
Bu kupanın özelliği nedir?
Evet,
Siz neler hissettiniz o zaman?
bu tasarımın en büyük özelliği ağız kısmı. Ağız kısmı İstanbul Park'ın krokisini anlatıyor.
Hı hı.
Ve her 4 kupa verildi, o gün kaldırıldı. Birisi takımın, birisi birinci, ikinci, Alonso ve Vettel'in kaldırdığı kupalardı. Üzerindeki damalı bayrakların hepsi farklı işlendi.
Harika. Peki bunun ağırlığı ne kadar?
Bu çalışma.
Ve bayağı ağır.
Bunun ağırlığı yaklaşık 3 kilo 750 gram civarında.
Az önce şöyle...
FIA'nın bazı kuralları var. Kupa tasarımları ve üretimleriyle ilgili 4 kiloyu geçmemesi isteniliyor.
Evet. Hı hı.
Ama kupayı çok rahatlıkla kaldırabiliyorsunuz. Buyurun siz de deneyin isterseniz.
İsterim. Evet. Bakalım ben neler hissedeceğim. <laughs> Gerçekten hem
Benim, evet.
ağırlığı, görselliği çok farklı. 4 kez Formula 1 Dünya Şampiyonluğuna imza atmış olan Sebastian Vettel'in kaldırdığı kupaya sizin de imza atmış olmanız tasarımlarda çok güzel bence, çok onur edici bir duygu.
Evet, o konuda o benim için büyük bir şans. Yani motor sporlarında bu alanda görev almış birçok insanın ve başarıya sahip olmuş birçok pilotla tanışma fırsatı yakaladım. Ve bunlara kişisel olarak ya da organizasyonlarda aldığı başarıları imza atmış olmak benim için de gurur verici ve sevindirici bir şey.
Yavuz Bey, burada farklı tasarımlar da görüyoruz. Yine buram buram motor sporları kokuyor.
Evet, yine
Özellikle de şu bana bir dönem Schumacher'ı anlatıyor bu renkler.
evet, bu o dönemin yansımasıydı bende de.
Doğru mu tespit ettim? <laughs> Hı hı.
Gördüğünüz gibi şampiyonluğu almış bir Schumacher'i işliyorum burada.
Hı hı.
Yine takımın renkleriyle oluşan bir görseli var. Yine modelde takımı anlatan bir çalışma. Bu da yine kişisel olarak hazırladığım bir tasarım.
Bu bölümde de fotoğraf çalışmalarınız var.
Evet.
Yine heykel çalışmalarınız var.
Burada heykel ve teknolojiyi kullanıyorum.
Hı hı.
Günümüzün önemli sanatçıların çekmiş olduğu fotoğrafları bir tabloda harmanlamayı ve kendi yapmış olduğum bir heykelle bütünleştirmeyi denedim.
Hı hı.
Senna yine ağırlıklı bir çalışmam benim. Burada da yaklaşık 70 karede işledim kendisini. Burada siyah beyaz, sadece kask renklerini ön plana çıkartmaya çalıştığım bir çalışma. Diğer tablomuz burada yine bir figür ağırlıklı bir çalışmam var. Burada yine bir heykel ama biz bu çalışmalara figür koleksiyonu diyoruz. Yine günün o bir dönemde yarışılmış olduğu takımın renkleri, yine kask renkleri her zamanki gibi tabloda öne çıkıyor. Bu da böyle bir çalışma.
Burada Dakar'la ilgili bir çalışma görüyoruz.
Evet, yine Dakar severlerin çok sevdiği bir çalışma. Bu kupa özel koleksiyon olarak çalışıyorum bunu.
Hı hı.
Herhangi bir organizasyon içerisinde değil ama birebir aynı kupanın büyüklüğünde.
Peki Yavuz Bey, kullanılan malzeme nedir?
Kullanılan malzeme tabii ki organizasyonlardan bahsediyorsak bu tamamıyla FIA'nın belirlediği bazı materyaller var.
Hı hı. Hı hı.
Bazı bütçe odaklı çalışmalar var. Önemli olan orada bana sundukları bütçe, bizim bu kadar bütçemiz var dediklerinde tabii ki el işçiliği değişmiyor, süre yine aynı oluyor ama kullandığım malzemeler çok farklı olabiliyor. Bu bir altın kaplama da olabiliyor, gümüş kaplama da olabiliyor ama tamamıyla bir alçıdan da bir çalıştığım, kıramadığım arkadaşlarımın organizasyonlarında yaptığım çalışmalar oluyor.
Hı hı. Maliyetleri nasıl?
Maliyetleri tabii ki dediğim gibi kullanılan malzeme
Yani bir rakam verme imkanınız var mı? Malzemeye göre mutlaka değişiyordur.
malzemeye göre değişiyor. Günümüzdeki enflasyona da göre de çok değişiyor.
Zamana göre değişiyordur, süreye göre değişiyordur. Evet.
Süreye göre, el işçiliğine göre çok değişiyor. Onun için en ufak bir örneğini size vermem gerekirse bu bir yağlı tablodan ya da bir modellemeden üzerine gideyim. Çünkü kupa üzerinde çok sağlıklı bir rakam veremeyeceğim ama 3000-4000 liranın altında bir çalışma olmaması gerekiyor. Olursa da dediğim gibi ufak projelerde bu 500 liralara, 1000 liralara kadar da düşebiliyor.
Formula 1'in hızlı pilotları Max Verstappen ve Daniel Ricciardo Avusturya GP öncesi Spielberg pistinde karavanla yarıştı.
Red Bull Racing pilotları Daniel Ricciardo ve Max Verstappen bugüne kadar Formula 1 aracı dışında kullandıkları farklı araçlara bir yenisini daha ekledi. İki pilot otomobillerinin arkasına bağladıkları iki karavanla Avusturya'da Spielberg pistinde yarıştı. Piste çıkan iki pilot otomobillerinin arkasına bağladıkları kamp karavanıyla yarışı ilk sırada tamamlamaya çalıştı. Otomobillerine bağladıkları karavanla zorlu anlar yaşayan iki pilot bir o kadar da eğlenceli görüntüler verdi. Karavanı tek parça olarak finiş çizgisine getiremeyen pilotlar keyifli anlar yaşadı.
Süper Spor hızını kesmeden devam ediyor. Sırada haber turumuz var.
The downforce in the car generated in there.
Eski Mercedes Teknik Direktörü Paddy Lowe, Lewis Hamilton'ın yetenekleri açısından Ayrton Senna'ya çok benzediğini düşünüyor.
And then we have the rear wing. That's more of a pure device. It's like a wing you would see on an aircraft.
İngiliz pilot Kanada GP'sinde elde ettiği pole pozisyonunun ardından tarihin en çok pole pozisyonu kazanan ikinci ismi olan Ayrton Senna'yı yakaladı ve ikinciliğe yükseldi. 3 pole daha alması halinde Michael Schumacher'i yakalayacak olan 32 yaşındaki pilot aynı hafta sonunda kariyerinin 4. Grand Slam'ini yaptı. McLaren ve Mercedes'te Lewis Hamilton'la çalışan Paddy Lowe 3 kez dünya şampiyonu pilottan övgüyle bahsetti.
So it tends to be, in a funny way, quite relaxing.
Lowe, hız açısından Lewis Ayrton'a çok benziyor. Her ikisi de harika pilotlar ve olağanüstü turlar atabiliyorlar.
Yeah, great for us to be back in Singapore.
Cumartesi günü Lewis'in yaptığı şey buydu dedi.
Nico Rosberg geçtiğimiz hafta sonu efsanevi Monaco GP'de hakkında çıkan Formula 1'e geri dönüyor haberlerinin hoşuna gitmediğini ve böyle bir düşüncesinin olmadığını açıkladı. 2016 ve 2017'de Formula 1'in popüler pilotlarından bazıları bir bir emeklilik kararı almıştı. Bu pilotlar arasında yer alan Felipe Massa kararından vazgeçip kariyerine devam etmiş, Jenson Button ise bir yarış için koltuğuna geri dönmüştü. Nico Rosberg ise geçmişte şampiyonluk mücadelesi verdiği pilotlarla aynı kararı almayacağını ve Formula 1'e geri dönmeyeceğini kesin bir dille belirtti. Rosberg, Formula 1 sayfası benim için tamamen kapandı. Harika bir sonla kariyerimi tamamladım ve geriye dönüp baktığımda başarılarımla mutlu oluyorum. 31 yaşında Formula 1 şampiyonluğu elde ettim ve yeni bir kariyer beni bekliyor. Bu süreçte yeni insanlarla tanışma, yeni başarılara imza atma şansını elde edeceğim dedi.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.